Zaman yok, hazırlık yok. Bir anda olması gerekenden haftalar önce dünyaya geliyorlar. O minicik elleriyle hayata tutunmaya çalışıyorlar. Kameralarımızı şimdi Şişli Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne çevireceğiz. Yeni doğan yoğun bakım ünitesi kapılarını Habertürk'e açtı. Vücutları bu yeni dünyaya hazır değil ama yaşama şansları artık gelişen tıpla daha yüksek.
Avuç içi kadar mutluluk yeter derler ya, onların hikayesi de işte tam böyle. Sabırsız, inatçı, koca hayatın yükünü minik kalpleriyle göğüsleyecek kadar da cesurlar. Prematüre bebeklerden bahsediyoruz. Dünyada her yıl on beş milyon bebek prematüre doğuyor ve hayata tutunma süreçleri ne onlar ne de aileleri için kolay oluyor. Burası Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Erken Doğum Kliniği. Kiloları beş yüz ila yedi yüz gram arasında değişen onlarca bebek bu yaşam odasında hayat buluyor.
Prematüre bebeklerin hayata tutunmaları iki şeye bağlı. Bir kendi yapılarındaki e, güç, yani hayat enerjisine bağlı. Annelerin gebe olmadan önce alması gereken bazı önlemler var, bazı vitaminler var. Onlara dikkat etmeleri gerekiyor. Gebelik süresince de hemen hemen şöyle söyleyeyim, stressiz ve iyi beslenmeyle giden bir gebelik lazım.
İlerleyen yaşlarda sağlıklı bir birey olanları da var, erken doğumun izlerini atamayanlar da.
Gebelik süresiyle anneden bağlantısının koptuğu süre önemli bu. Yani yirmi sekiz haftanın üzerinde doğan bebeklerde bir, az bir miktar olarak bunu görürken yirmi sekiz haftanın altında doğan bebeklerde ileride sorunlarımızı yüzde yirmi, yüzde otuz oranında görebiliyoruz ne yazık ki. Halen o kadar daha bilim gelişmemiş durumda değil.
Türkiye'de erken doğumda ölüm oranı hızla azalıyor. Veriler daha çok bebeğin hayata kazandırıldığını gösteriyor.
Yaklaşık bin doğumda yedi bebeğimizi kaybediyoruz ki geçmiş on yıla göre çok ciddi oranda bir düşüş var bunda. Geçmişte binde on yedilerden, binde yirmi dörtlerden bu rakamlara indik.
Tıp gelişiyor. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde olanaklar arttıkça bebeklerin hayatta kalma şansı da yükseliyor. Parmak çocuklardan mucize gülüşler doğuran da işte bu oluyor.
Kayahan'ın bir